Bu şehir eninde sonunda benim olmalı. Tüm bu şehirde yaşayan herkes bana itaat etmek zorunda. Askerler hemen planlara başlayın. Bu şehri ele geçiriyoruz.
Patron, şehri ele geçiremeyiz.
Ne demek şehri ele geçiremeyiz? Ne demek?
Patron, şehirdekiler çok güçlü ve birbirlerine bağlılıkları çok iyi.
Bu şehir benim olmalı, anladınız mı? Benim.
Planımız ne patron?
Bu şehrin güvenliğinden kim sorumlu?
Şehrin güvenliğinden sorumlu olan kişi Kerem Komiser. Kerem Komiser'in karakolu şehrin diğer ucunda. Kerem Komiser çok iyi bir polis. Bizi bu şehre sokmayabilir.
Pekala, o zaman bu şehrin başkanı kim?
Şehrin başkanı mı? Evet, fakir. Şehrin başkanı Fakir Bey. Fakir Bey şehrin ortasındaki sarı evde ailesiyle birlikte yaşıyor. Fakir Bey çok da zeki birisi değil, saf biri ama kalabalık bir ailesi var.
Güzel, o zaman hedefimiz fakir.
Evet, güzel plan. Fakiri ele geçirebilirsek şehri de ele geçirmiş oluruz. Ne de olsa fakir bu şehrin başkanı.
Çok güzel bir planım var, merak etmeyin.
Planınız nedir patron?
Planımı uygulamam için ilk önce onlar gibi görünmem lazım. Böyle çok büyüğüm. İşte oldu, böyle daha iyi.
Wow patron, aynı insanlara benzedin.
İnsan kılığına girdim, şimdi aralarına karışacağım. Fakiri baştan çıkaracağım.
Vay canına, güzel plan.
Ve şehir bizim olacak. Siz beni uzaktan koruyun.
Baş.
Başıma bir iş gelirse hemen beni kurtarın.
Merak etme patron, biz uzaktan seni izliyor olacağız.
Güzel. Şimdi planı uygulama vakti. O fakiri baştan çıkaracağım. Fakir benim sevgilim olacak. Fakir, bekle beni. Senin yeni sevgilin ben olacağım fakir.
Canım ailem, ben şimdi işe gidiyorum. Akşama görüşürüz, tamam mı?
Tamam baba, sana işte kolay gelsin.
Evet dede, kolay gelsin.
Hadi bakalım canım ailem, görüşürüz. Of ya, bugün çok işim var gerçekten, çok.
İşte fakir evden çıktı. Şimdi planı uygulama vakti.
Of ya, çok yorulacağım bugün.
Fakir dur lütfen. Fakir dur dur dur. Fakir dur bekle.
Hı, hanımefendi buyurun, ne istiyorsunuz?
Fakir Bey, sizi ilk gördüğüm andan beri size aşık oldum. Sizi çok seviyorum.
Hı, manyak mısın be kadın? Benim karım var, çocuklarım var, torunlarım bile var.
Olsun Fakir Bey, size aşığım lütfen.
Ne lütfen oğlum, manyak mısın sen? Ne istiyorsun benden?
Ne olur fakir benimle evlen.
Yahu ben evliyim diyorum, anlamıyor musun kadın?
Ne olur fakir, ne olur ne olur, sana çok aşığım.
Tövbe tövbe, çattık arkadaş. Yürü git önümden bacım.
Tamam fakir öyle olsun ama eninde sonunda benim olacaksın.
Bunu asla unutma.
Ya bacım sen manyak mısın ya? Çekil önümden ya. Zaten işim gücüm var. Bir de şimdi seninle uğraşamam burada. Tövbe tövbe.
Git bakalım fakir, yuvanı yıkacağım. Bana başka çare bırakmadın.
Ya anne gece oldu, babam hala gelmedi. Acaba başına bir şey mi geldi?
Ay şimdiye çoktan dönmüş olurdu oğlum, ben de bilmiyorum ki.
Evet ya, dedem nerede kaldı ya?
Oh be, bugün gerçekten çok işim vardı. Hepsini bitirdim. Hı? Hava çoktan kararmış bile. Bir an önce eve gideyim bari. Evdekiler beni merak etmişler. Bugün zaten çok çalıştım.
İşte fakir geliyor. Şimdi onu gizlice öpeceğim. Gel bakalım.
Hı? Ne yapıyorsun be, ne yapıyorsun sapık kadın? Tövbe tövbe, çattık arkadaş, bu nedir? Canım ailem, ben geldim, ben geldim.
Ha, fakir aşkım nerede kaldın sen, merak ettik.
Evet dedeciğim ya, bu saate kadar neredeydin?
Canım ailem, çalıştım, çok işim vardı, o yüzden biraz geç kaldım.
Demek çalıştın babacığım.
Evet canım ailem, çalıştım yani, ne olmuş ki, Allah Allah.
Ay inanmıyorum, fakirin yanağında öpücük izi var.
Neyse canım ailem, ben çok yoruldum, yatacağım şimdi. Siz de yatın, tamam mı?
Tamam tamam dede, yorulmuşsun belli belli.
Hadi bakalım, ben yatıyorum, iyi geceler size de.
Ay inanmıyorum, fakirin yanağında öpücük izi vardı, gördünüz mü?
Evet anneanne, ben de gördüm, birisi fakir dedemi öpmüş.
Evet ya, o iz neydi öyle?
Ay inanmıyorum, bu saate kadar gelmesinden belliydi zaten, fakir beni aldatıyor.
Hı, babam asla öyle bir şey yapmaz.
Evet ya, dedem asla seni aldatmaz babaanne.
Görmediniz mi? Bu saate kadar geç kaldı. Bir de yanağında öpücük izi vardı.
Gerçekten de öpücük izi vardı. Birisi öpmüş fakir dedemi.
Allah Allah, neden acaba?
Yarın fakiri takip edeceğim. Beni aldattığını yakalayacağım. Suçüstü yapacağım.
Hadi bakalım canım ailem, ben işe gidiyorum. Bugün gerçekten çok işim var. Hadi bakalım, görüşürüz.
Kolay gelsin işte babacığım.
Şimdi seni takip edeceğim fakir. Hangi şıllığın yanına gidiyorsun göreceğiz. Kesin beni aldatıyorsun fakir, biliyorum. Yakalayacağım seni, göreceksin. Yakalayacağım seni. Suçüstü yapacağım. Görecek o. Ay fakir selam, ne yapıyorsun?
Hı, yine mi sen be? Senden kurtuluşumuz yok mu bizim arkadaş?
İşte orada, biliyordum, bir kadınla buluştu. Yazıklar olsun sana fakir, yazıklar olsun, biliyordum.
Yahu rahat bırak beni kadın. İstemiyorum seni diyorum. Allah Allah.
Ay öyle hemen denemeden bir şans verme fakir aşkım.
Ne aşkımı be, ne aşkımı? Ben seni istemiyorum, yürü git.
Şuna bak, kadın fakire dokunuyor. Ulan fakir, yaktım seni. Fakir ne oluyor burada bakayım ha? Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Hı, Miray, aşkım.
Ay fakir aşkım, bu kadın da kim? Ha, aşkım mı dedi?
Miray aşkım bir dakika açıklayabilirim.
Niye açıklayacaksın be, niye açıklayacaksın? Bu kadın kim? Seni öpmüş, aşkım diyor sana.
Ay fakir aşkım, bu kadın kim böyle ya? Allah Allah aşkım ya.
Ne aşkımı be, durun be durun.
Yazıklar olsun sana fakir, senden bunu asla beklemezdim. Demek beni bu kadınla aldatıyorsun.
Ay fakir aşkım, bu kadın ne söylüyor böyle? Bu kadın kim ya?
Bu kadın kim mi? Ben fakirin karısıyım.
Ay ne, fakirin karısı mı? Ay fakir, senin karın mı vardı? Bana neden söylemedin?
Miray aşkım yemin ederim bu kadın yalancı. İnanma ona, tanımıyorum bu kadını, tanımıyorum.
Ay fakir, demek beni tanımıyorsun öyle mi? Yazıklar olsun sana. Biz 5 aydır seninle sevgiliyiz.
5 aydır mı? Oha çüş.
Miray aşkım yemin ederim inanma bu kadına, yalan söylüyor, yuvamızı yıkmaya çalışıyor.
Zaten anlamıştım, anlamıştım. Fakir eve geç geliyordu, anlamıştım.
Ay fakir, neden bana bir karın olduğunu söylemedin ya? Kandırdın beni fakir.
Allah'ım delireceğim şimdi ya, delireceğim şimdi.
Fakir senden boşanıyorum. Bir daha sakın evimize gelme. Çocuklarımızı da göremeyeceksin, tamam mı?
Hayır Miray, ne olur inanma bu kadına, ne olur yapma.
Yaptım bile. Artık sen benim eşim değilsin. Boşandım senden fakir.
Hayır ya, hayır olamaz. Allah kahretsin ya. Beğendin mi yaptığını, beğendin mi? Yuvamı yıktın.
Ay boş ver fakir, karın zaten çok çirkinmiş. Ben ondan daha güzelim. Benimle evlenirsin.
Senin yüzünden yuvam yıkıldı be, yazıklar olsun sana be.
Fakir, benim olacaksın demiştim. Ya seve seve ya da zorla, anladın mı?
Hayır, asla seninle evlenmeyeceğim, asla.
Evleneceksin, zorla evleneceksin. Bu şehri bana vereceksin, tamam mı?
Ha, bu şehrimi anlaşıldı. Senin derdin bu şehri ele geçirmekti öyle mi?
Evet, bu şehri ele geçirmek için önce de seni ele geçirdim.
Yazıklar olsun be. Tamam, istediğini aldın. Yeter ki yuvamı yıkma.
Eğer karınla boşanmak istemiyorsan bu şehrin tapusunu bana vereceksin. Ben de karına her şeyin kurgu ve yalan olduğunu anlatacağım. Yoksa karınla barışamazsın.
Tamam, karımla aramı düzelt. Şehrin tapusunu ve anahtarını sana vereceğim.
Güzel, aferin, sonunda yola geldin.
Arkadaşlar fakir şimdi şehrin tapusunu ve anahtarını Squid Game'e verecek. Yani bu şehir artık şu andan itibaren Squid Game'in olacak. Fakire bir şeyler söylemek ister misiniz? Devamını merak ediyor musunuz? Devamını merak ediyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman devamına geçelim. İşte şehrin tapusu burada. Al bakalım, bu şehir artık senin.
Güzel, sonunda yola geldin fakir.
Yeter ki benden ve ailemden uzak dur. Ne istiyorsan alabilirsin.
Şehir artık benim. İstediğimi yaparım ve bu şehirde benim kurallarım geçerli.
Zengin şehri verdiğimi öğrenince beni mahvedecek abi, mahvedecek.
Şimdi defol git buradan fakir, defol git.
Bu şehir artık sonsuza dek benim, benim, benim. Şehrin yeni başkanı ben oldum. Ve şimdi şehre yeni kurallar getireceğim. Benim kurallarıma uymayanlarsa ölecekler. Artık Squid Game şehri başlasın.
Diğerki videoda Squid Game şehirdeki herkese kötülükler ve oyunlar oynatacak. Bakalım diğer videoda neler olacak. Diğer videoyu kaçırmamak için abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakalım diğer videoda Squid Game'den şehri kurtarabilecek miyiz? Hadi bakalım, yorumlarınızı bekliyoruz.
Hadi bakalım canım ailem, hazır mısınız? Hadi.
Ha, neye hazır mıyız fakir, anlamadım.
Allah Allah, neyini anlamadım Miray ya. Hadi bakalım hazırlanın, gidiyoruz.
Hı, baba nereye gidiyoruz? Tatile mi çıkıyoruz yoksa?
Ne tatili eşek sıpası, ne tatili. Hadi çabuk hazırlanın, çalışmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar bu kanala abone olan ve videoya like atan herkesin kanalına abone oluyorum. Hadi sen de abone ol, videoya like at, ailemize katıl. Sen yoksan bir kişi eksiyiz, bunu unutma.
Ay ne çalışması fakir, benim evde işlerim var.
Evet baba ya, ben de okula gidecektim zaten şimdi.
Yok öyle ya ama hadi bakalım hep beraber gidip çöp toplayacağız, yürüyün.
Ya fakir saçmalama, ben çöp falan toplamam.
Evet baba ya, ben de toplamam. Arkadaşlarım görüyor, dalga geçiyor sonra.
Bana bakın çabuk olun, hadi gidiyoruz, çöp toplayacağız, para kazanacağız, yürüyün.
Ya of baba ya, of ya.
Bakalım burada ne varmış, Allah Allah, çöpler de bomboş ya. Güzel karıştırın güzel.
Ya of fakir ya, rezil olduk senin yüzünden, çöpleri karıştırıyoruz ya, of ya.
Ya evet baba ya, biri bizi görse rezil olacağız senin yüzünden ya.
Merak etmeyin ya, kimse görmez bizi. Hadi çabuk karıştırın, yemek bulun.
Hı, işte baba ben bir tane çürümüş elma buldum.
Aferin oğlum aferin, ben de çürümüş et buldum.
Ya fakir sabahtan beri karıştırıyorum, hiçbir şey bulamadım işte.
Ne, nasıl bulamadın ya, beceriksiz misin sen Miray?
Ya of fakir ya, bıktım senden, çöp karıştırmak zorunda mıyım?
Zorundasın, ben karıştırıyorsam siz de karıştıracaksınız. Allah Allah, ne olmuş yani?
Yeter artık fakir ya, bıktım senden ya, ayrılıyorum senden.
Ayrılıyor musun? Defol gitme, ben senden ayrılıyorum asıl, defol.
Vay be, demek öyle, Allah belanı versin fakir, gidiyorum ben.
Gidiyorsan git, Allah Allah, bay bay, hadi yallah, anca gidersin. <laughs>
Hı, ya anne baba ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Ayrılmayın ya.
Arda bana bak, bundan sonra anne falan yok, anlaşıldı mı?
Ya baba saçmalamayın ya, çocuk gibi kavga ediyorsunuz, barışın hadi.
Bundan sonra Miray diye biri yok hayatımızda, ona göre.
Ya of baba ya, of ya, tamam.
Hadi bakalım çöpleri karıştırmaya devam et. Hava kararına kadar çöpleri karıştıracağız, tamam mı?
Ya of baba ya, of ya, çöp karıştırmak da ne ya, rezil olacağız şimdi. Neyse yapacak bir şey yok artık.
Hı, arkadaşlar şuraya bakın oğlum, şuradaki Arda değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Ay evet Arda o ne yapıyor orada? Çöpleri mi Karıştırıyor.
Ula oğlum bizim Arda çöpçü olmuş oğlum. Gelin şununla dalga geçelim ya.
Aynen aynen, yürüyün hadi dalga geçelim. Ne yapıyor oğlum bu burada ya? <laughs> Lan Allah'ın fakiri, ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Eyvah! Siz de nereden çıktınız böyle bir anda ya?
Ula oğlum sen burada ne yapıyorsun oğlum? Çöplerimi karıştırıyorsun lan.
Yok ya, ne çöp karıştırması, çöpçü müyüm ben? Çöpümü atıyordum sadece.
Ay Arda, biz de seni uzaktan görünce çöpleri karıştırıyorsun sanmıştık. Aynen oğlum ya, biz de seni çöpten yemek alıyorsun sandık.
Ya yok arkadaşlar ya, olur mu öyle şey? Çöpten yemek yer miyim ben hiç? <laughs>
Ay biz yanlış görmüşüz o zaman.
Arda oğlum ne yaptın oğlum? Çöpte yiyecek bir şeyler bulabildin mi?
Baba of baba ya of, rezil ettin beni.
Ay bu gerçekten de çöpleri karıştırıyormuş, şuna bakın. <laughs>
Ula oğlum hani çöpleri karıştırmıyordun oğlum? Seni keriz seni.
Oğlum ben zaten senin çöpleri karıştırdığını biliyordum Allah'ın fakiri.
Of ya, rezil oldum herkese ya arkadaşlar, ne olur kimseye söylemeyin çöp karıştırdığımı.
Hadi oradan oğlum, şimdi Facebook'ta paylaşacağım seni oğlum. Gülümse oğlum, çekiyorum seni, Facebook'ta paylaşacağım oğlum. İşte çektim oğlum, seni Facebook'ta paylaşıyorum. Arda çöpçü olmuş yazacağım altına.
Keko yalvarırım yapma ya, paylaşma beni, rezil edersin herkese.
Oğlum sen zaten yeteri kadar rezil olmuşsun, daha ne kadar rezil olacaksın Allah'ın fakiri.
Tamamdır oğlum, paylaştım seni Facebook'ta.
Ay arkadaşlar hadi yürüyün gidelim biz artık, bırakın bu fakiri.
Ya of baba ya, ne yaptın ya, senin yüzünden rezil oldum herkese işte.
Olsun oğlum ya, bir şey olmaz. Hadi hadi çöpleri karıştırmaya devam et.
Ay çok kötü midem bulanmaya başladı. Kusacağım şimdi. Ay kusuyorum.
Hı, ne oluyor ya Barbie, iyi misin?
Ay başım da dönüyor, bayılacağım. Aa!
Eyvah ne oluyor? Kadın bayıldı. Barbie iyi misin? Barbie iyi misin? İyi misin Barbie? Uyan, uyan Barbie, kendine gel.
Hı, ay ne oluyor?
Barbie birden bayıldın. İyi misin? Nasılsın? İyi misin?
Ay fakir, beni sen mi kurtardın? Kahramanım.
Evet ya bayılmıştım. Ben de sana kalp masajı yaptım. Hayatını kurtardım.
Ay fakir, sana karşı bir şeyler hissettim. Sen benim hayatımı kurtardın.
Evet ya, kalp masajı yapmasam ölüyordun.
Fakir, galiba sana aşık oldum.
Ne? Aşık mı oldun? Oha!
Fakir, sana bir şeyler söylemem lazım.
Allah Allah, ne söyleyeceksin ki? Söyle bakalım.
Benimle evlenir misin fakir?
Ne yapalım? Evleneceğiz artık. <laughs> Yaşasın be, evleniyorum. Oley, evleniyorum. Yaşasın.
Yaşasın be, çok mutluyum. Evleniyorum. Oynayın hadi. Vur davulcu vur. Vur davula, eğleniyoruz.
Ula oğlum bu fakire helal olsun oğlum. İkinci kez evleniyor ya.
Şu işe bak ya, fakirle Barbie evleniyor. 40 yıl düşünsem aklıma gelmezdi.
Of ya, babam Barbie teyzeyle evleniyor. Annem duyarsa çok kötü olacak.
Oo, bugün bizim günümüz. Hadi bakalım dans etsin herkes. Evleniyoruz biz, evleniyoruz.
Ay bravo fakir, çok güzel dans ediyorsun aşkım.
Evet, sıradaki şarkımız Gelin Hanım ve Damat Bey'e gelsin.
Şunlara bakın ya, ne kadar da güzel dans ediyorlar. Vallahi duygulandım yani.
Gecemi gündüz eder, ölene kadar senle ben. İzle ben, izle ben.
Evet, şimdi nikah masasına alalım sizi, buyurun. Evet, fakir ve Miray demek evlenmek istiyorsunuz öyle mi?
Evet Recep İvedik, evlenmek istiyoruz. Hadi kıy nikahımızı.
Tamamdır, o zaman ben size şimdi bir sorayım. Sayın Miray Hanım, Fakir Bey'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum.
Peki sen fakir, Barbie ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet ediyorum.
O zaman ben de belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Yaşasın oley, evlendik.
Gelin ve damada bir büyük alkışlar gelsin.
Bravo bravo fakir, Barbie tebrik ederim.
Bravo, gerçekten de çok güzel evlendiniz, bravo.
Çok güzel yani. Ben de kendime yeni bir kız bulup evleneceğim onunla.
Tepegöz, hangi kız sana bakar oğlum? <laughs>
Niye bakmasınlar oğlum? Yakışıklıyım ben.
Hadi bakalım, nikahınızı kıydık, siz artık evlisiniz.
He, ne oluyor burada? Fakir Barbie. Ama bu nasıl olur? Fakir Barbie ile evleniyor. Fakir, bana bunu nasıl yaparsın fakir? Nasıl yaparsın? Geberteceğim seni fakir. Ne oluyor burada? Ha? Ne oluyor burada?
Eyvah, Miray geldi, düğünü bastı.
İşte annem geldi. Şimdi ayvayı yedik.
Fakir, ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun?
Miray Allah Allah, sen nereden çıktın ya? Evleniyoruz burada, görmüyor musun?
Ay evet ya, bu nereden çıktı fakir? Sus bakayım sen, saçını başını yolarım senin, anladın mı? Saçını başını yolarım.
Miray yürü git Allah Allah, düğünümüzü bozma, yürü git buradan.
Fakir, bana bunu nasıl yaparsın? Nasıl evlenirsin bu yellozla, nasıl?
Ne var yani, sen benden ayrılmadın mı? Ben de gittim Barbie ile evlendim, hayret bir şey.
Ne yani, ayrıldık diye hemen bu yellozla evlenmem mi gerekiyordu? Ya güvenlik falan yok mu? Kovsunlar şu yellozu, Allah Allah, düğünümüzün ortasında bağırıp çağırıyor.
Evet ya, güvenlik yok mu burada? Güvenlikler, çıkartın şu kadını.
Sakın kimse yaklaşmasın. Yaklaşanı vururum, ona göre yaklaşmayın.
Hı, Miray ne yapıyorsun? İndir şu silahı, ne yaptığını sanıyorsun?
Olamaz, Miray silah çekti. Miray indir şu silahı çabuk.
Bana bak fakir, ya benimsin ya kara toprağın, anladın mı?
Miray indir şu silahı, elinden bir kaza çıkacak.
Ne yapıyorsun sen Miray? İndir şu silahı, indir.
Yeter artık, al sana.